Takva, insanda, insanın kendisindeki bir takım e, olumsuz e, vasıflardan arınması, e, Allah karşısında her çeşit küfran-ı nimetten, yani her çeşit şükürsüzlükten, e, her çeşit itaatsizlikten uzak durması ve bu sayede Cenab-ı Hakk'ın azabından ve ikabından, efendim gazabından korunması ve aynı zamanda kendi şahsiyetini Allah'ın razı olacağı, hoşnut olacağı güzelliklerle donatarak Cenab-ı Hakk'a layık kul olma kıvamının geliştirilmesidir. Tak- takva budur. Takva, insanın bir koruma alanına girmesi. Yani Cenab-ı Hakk'ın özel muhafaza ettiği kullar safına dahil olabilmesidir. İşte Yüce Rabbimiz hanginiz diyor bu anlamda Allah'ın gazabından, azabından korunarak, efendim en iyi korunarak, en güzel vasıflarla bezenerek Cenab-ı Hakk'ın bir kuluna efendim layık olacak güzellikleri üzerinde taşıyarak böyle bir kaliteyi, böyle bir keyfiyeti hanginiz en güzel şekilde ortaya koyabilirse şerefi en yüksek olan o olacak diyor. Allah katında şerefi en yüksek olan o olacak.